Genel izleyici.
20. yüzyılın başında fikri temelleri atılan tüp bebek tedavisi dünyada ilk kez 1978 yılında İngiltere'de başarılı bir şekilde sonuçlanmıştır. Türkiye'de ise ilk tüp bebek çalışması Profesör Doktor Erol Tavmergen tarafından 1989 yılında gerçekleştirilmiş olup bu alanda yaşanan gelişmelere kapı aralamıştır.
1988 yılında ilk tüp bebeği yaptığımız zaman tabii ki çok daha basit koşullarda uygulamalar yapıyorduk ama bugün artık hem laboratuvar ortamında hem de kullandığımız ilaçlar bazında ya da kullandığımız teknikler bazında ve hatta kendi bilgilerimizin gelişmesi bazında çok çok büyük yenilikler var. O tarihlerde yaptığımız bu uygulamalarda 7 vakadan 2 tanesi gebe kalmıştı ki bu başarı gerçekten dünya standardının üzerindeydi. Ancak bugün geldiğimiz noktada o günkü başarı yüzdelerimizin neredeyse 1,5 misli daha fazla gebelikler elde edebiliyoruz. Tabii ki bunda en önemli faktör kullanılan ilaçlar yanı sıra laboratuvarlarda kullandığımız malzemeler ve bilgi birikimi, teknolojiyi takip etme, cihazların teknolojisinin en üst seviyede olması ve de hatta birçok yerde bazen kullanılmayan, hatta bilinmeyen bazı imkanların da uluslararası belki kontaklarımız sayesinde karşılıklı konuşarak gerçekleştirdiğimiz yeni teknikler, yeni teknolojiler sayesinde de olabiliyor.
Tüm bu gelişmelerin ışığında tüp bebek tedavisi sürekli evrilmekte ve kısırlıkla mücadele eden çiftler için yeni ümitler doğmaktadır.
Dolayısıyla bu statik bir şey değildir. Yani devamlı süren ve süre gelecek olan bir teknoloji. Belki de önümüzdeki yıllarda bambaşka şeyleri konuşacağız. Belki de 10 sene sonra şu anda hayal bile edemeyeceğimiz konuları konuşacağız. Ama bunu hep takip etmek lazım ve hep güncel kalabilmek lazım.
Tüp bebek tedavisinde kişiye özel yaklaşımla her bireyin en yüksek başarı şansına sahip olması amaçlanır.
Şimdi öncelikle zaten her çift kendine özeldir. Yani dolayısıyla tamamıyla genel bir tedaviyi herkese uygulayamazsınız. Bu bireylerin kendi şahsi özelliklerini iyi anlamak lazım ve onlara uygun olan tedaviyi uygulayabilmek lazım. Bu konuda empati içerisinde olması lazım bütün ekibin. Dolayısıyla da merkezlerin en yüksek derecede teknolojiye de sahip olması, bilgi birikimine de sahip olması herhalde başarıyı getiren en önemli unsurlardan bir tanesidir.